Gayrimenkul dendiğinde aklımıza neler geliyor? İlk slaytımız böyle başlıyor. Geçmişten günümüze gayrimenkul sektörü birçok değişiklik gösterdi. Geçmişte sadece bir barınma ihtiyacıydı. Hepinizin malumu. Neydi? İşte konutlar üretiliyordu. 3+1'ler, 2+1'ler arıyorduk. Ama daha sonra gayrimenkul tipleri sürekli değişiklik göstermeye başladı. Ticari gayrimenkul deyimi girdi gayrimenkul sektörüne. Projeler, büyük yaşam alanları üretilmeye başlandı. Kentsel dönüşüm gerekliliği doğdu. Hepinizin malumu. İşte Fikirtepe gibi, Kadıköy gibi bazı bölgeler yenilenme gereksinimiyle inşaat firmalarının akınına uğradı. Yeni projeler üretilmeye başlandı. Büyük alanlar yaratılmaya başlandı. 1000 konutluk, 2000 konutluk, işte güvenliği olan, yüzme havuzu olan, otoparkı olan projeler üretilmeye başlandı. Arazi geliştirmeler başladı. Arnavutköy gibi, Başakşehir gibi, Beylikdüzü, Mimaroba, Büyükçekmece gibi bölgeler açığa çıkmaya başladı. Burada imar arzları, imar değişiklikleriyle birlikte yeni projeler üretilmeye başlandı. Varlık yönetimi girdi sektörün içerisine. Tabii yaşam alanları büyümeye başladıkça bu yaşam alanlarının da profesyonel şirketlerce, kişilerce yönetilme gereksinimi ortaya çıktı. Ve tarihi yapıların, geçmişte üretilen tarihi yapıların günümüz kullanımına uygun hale getirilmesi süreci başladı. Kısaca şunu belirtmek gerekiyor. Barınma ihtiyacı iken artık gayrimenkul birçok ihtiyacı bünyesinde barındıran bir sektör haline geldi. Türkiye ekonomisine bakalım. Türkiye ekonomisi önemli. İşte önümüzdeki günlerde bir seçim var. İnşallah hayırlı sonuçlar olur seçimle ilgili. Ekonomimiz bir büyüme içerisinde son 10 senedir. Kişi başı gelir yükseliyor. Nüfusumuz artıyor. Nüfus artışı, kişi başı gelir oldukça tabii barınma ihtiyaçlarımız fazlalaşıyor. Buna paralel olarak yatırım ihtiyaçlarımız da artıyor. Yatırım ihtiyaçlarımız artarken tabii artık hane halkı sayısında çok fazla sayıda çalışan var. Karı koca çalışıyor. İşte birisinin maaşı krediye gidiyor, birisinin maaşı geçime gidiyor. Konut kredisi pazarının da yükselmesi gerekiyor. Şimdi grafiğe baktığımız vakit kişi başı gelir 2004 yılında 5700 dolarken 2014 yılında yaklaşık %40'lık bir artış göstermiş ve 10.400 dolara gelmiş. 2023 yılında da 16.500 dolara geleceğini öngörmekteyiz biz.
Konut kredisi pazarı inanılmaz bir artış göstermiş. 2.1 milyar dolardan 51 milyar dolara gelmiş ki 2023 yılında bu pazar 140 milyar dolara ulaşacak. Dolayısıyla ilerleyen günlerde konut kredisi faiz oranlarının düşeceğini, vade oranlarının da daha artacağını ve konut almanın çok daha kolay bir hale geleceğini öngörüyoruz. Tabii konut kredisi almak kolaylaştıkça konut arzının da olması gerekiyor ki satılacak bir şeyler olsun. Konut arzlarına baktığımız vakit 2004 yılında 165 binlik bir konut arzı var. 2014 yılına geldiğimizde 647 binlik bir konut arzıyla karşı karşıya kalıyoruz. 2023 yılında da 680 binlik bir konut artışı var. Gayrimenkul danışmanlığı pazarına biraz bakalım. Ne kadarlık bir işlem var? 365 binlik 2004 yılında bir işlem sayısı var. 2014 yılında da 2.2 milyonluk bir işlem sayısıyla karşı karşıyayız. 2023 yılında 3.1 milyonluk bir işlem sayısından bahsediyoruz ki özellikle gayrimenkul pazarlama sektörü için çok ciddi bir fırsat söz konusu burada. Tabii günümüzü biraz yorumlayalım. 2.2 milyon, burada sadece konut satışları yok, ticari gayrimenkul satışları var, satış taahhüdüyle olan işlemler var, arazi satışları var ve sürekli artan bir hacim söz konusu. Kişilerin gelirlerinin arttığını söylemiştik. Kişilerin gelirleri arttıkça işte barınma ihtiyaçlarını karşıladılar. Daha sonrasında da bir yatırıma yöneliyorlar. Hepinizin malumu. Yatırım araçları var bu noktada. Dolar var, borsa var, farklı yatırım araçları var, euro var, işte hisse senedi var. Burada toplam yatırımcılara baktığımız vakit %41'lik oranla altın bizim birinci yatırım tercihimiz Türkiye'de. İkinci sırada gayrimenkul geliyor. Diğer sıralarda döviz, borsa, hisse senedi ve diğer yatırım araçları söz konusu. Burada asıl ilgilendiren gayrimenkul sektörünü potansiyel yatırımcılar. Yani potansiyel yatırımcılar derken neyi kastediyoruz? İşte bir birikim içerisinde parasını biriktiriyor. Belli bir zaman sonra bir yatırım aracına yönelecek. Burada da gayrimenkul yatırımının toplam yatırımcıya oranla %3'lük bir artış gösterdiğini görüyoruz. Önümüzdeki günlerde gayrimenkul yatırımının artması çok muhtemel. Yıllık performanslara bakalım. Gayrimenkul ne kadar getiri sağlıyor? Özellikle 10 senelik slaytlarımız da vardı ama biz yıllık slaytla anlatmak istedik durumu size. Amerikan doları işte geçen sene çok büyük bir yükseliş gösterdi. %32'lik bir kar sağlamış yatırımcısına. Gayrimenkule baktığımız vakitte %16,5'luk bir getirisi söz konusu gayrimenkulün. Diğer yatırım araçlarının üstünde kalmış, ikinci en fazla getiriyi sağlayan yatırım aracı olmuş. Tabii dolar değişkenlik gösteren bir yatırım aracı. Gayrimenkul sürekli getiri getiren bir yatırım aracı. Dolayısıyla gayrimenkul yatırımı güvenilir bir liman. Önümüzdeki yıllarda da dolardan daha fazla artacağını öngörebiliriz. Çünkü dolar bu sene çok dramatik bir artış yaptı. Gayrimenkul sürekli değer artışı gösterecek yatırım araçlarından bir tanesi. Gayrimenkul sektörü günümüzün en popüler sektörlerinden bir tanesi, ekonominin en büyük dinamiklerinden bir tanesi. Yaklaşık %7'lik bir payı var ve diğer sektörleri de dolaylı olarak etkiliyor. Büyüyen gelir gayrimenkul sektörünün gelişimini sağlıyor. Önümüzdeki günlerde meclisten geçmesini beklediğimiz bir emlak yasası var. Geçtikten sonra çok daha iyi bir mevzuata sahip olacak sektör ve çok daha profesyonel kurumsal firmalar olacak. Kentsel dönüşüm büyük bir fırsat sektörümüz için. Demografik yapı, göç ve kentleşme önemli bir unsur. Neden? Geçmişe göre örneğin işte boşanma sayılarımız artıyor, hane halkında yaşayan kişi sayısı azalıyor. Dolayısıyla geçmişte işte 3+1'ler arardık, büyük metrekareli evlerde oturmak isterdik. Şimdi daha küçük metrekareli evlerde oturmak istiyoruz. 1+1'ler üretiliyor, 1+0'lar üretiliyor. Dolayısıyla bir sonraki petekte de göreceğiniz gibi konut tiplerinde değişiklikler oluyor. Konut tiplerindeki değişiklikleri inşaat firmalarının üretmesi gerekiyor. Arz ve talebin buluşması gerekiyor. Mütekabiliyet önemli unsurlardan bir tanesi. İşte franchise fuarındayız. Görüyorsunuz yurt dışından gelen birçok misafir var ki franchise fuarına ve ülkemizden birçok mülk alıyorlar. Çok ciddi bir fırsat söz konusu bu noktada. Konut satış istatistiklerine bakalım biraz da. Özellikle 2010 yılından önceye göre şu anda çok fazla sayıda konut satılıyor. İşte biz sektörü takip ediyoruz, gidiyoruz, ofis ziyaretleri yapıyoruz. Genelde işte bazı ofislere gittiğimiz vakit, bazı bölgelerdeki bağımsız ofislere gittiğimiz vakit ya işte işlemler nasıl gidiyor dediğimiz vakit ya işler çok düşük, işte satışlarımız az diyorlar ama bir şekilde Türkiye'de 1 milyonun üzerinde bir konut satışından bahsediyoruz. Ve bunlar son dönemde de aracılar tarafından satılmakta. İşte 2013 yılında 1 milyon 157 binlik bir satış olmuş. 2014 yılına geldiğimizde dramatik olmasa da bir artış söz konusu. 2015 yılını da şu anda geçmiş senelere oranla daha yüksek bir şekilde geçiriyoruz. Yani konut arzı var ve bu konutlarda bir şekilde satılıyor. Her geçen senede satılan konut sayısı artıyor.
Türkiye geneli satılık konut fiyatlarına bakalım. Nedir ne değildir? Hani biraz önce yatırım araçlarını incelemiştik. İşte demiştik ki dolar geçen sene en fazla getiri sağlayan yatırım aracı oldu. İkinci sırada kaldı gayrimenkul diye. 10 sene önce 100 bin liraya ev alan birisi şu anda yaklaşık 200 bin liraya evini satabilecek durumda. Hani metrekare fiyatlarına baktığımız vakit böyle bir gelişim görüyoruz. 955 lira iken metrekare fiyatı, Türkiye geneli verisidir bu. Şu anda günümüzde 2008 lira. Tabii Türkiye geneli verisi, biraz sonra İstanbul'a bakacağız. Çünkü İstanbul işte Türkiye'nin ticari başkenti. Çok daha yüksek getiriler söz konusu. İşte doğu illerimiz var. Orada ev sahibi olma oranı daha yüksek. Karadeniz var. Yine ev sahibi olma oranı daha yüksek. Türkiye geneli ortalamasını düşüren bir durum bu. Türkiye geneli satılık konut fiyatları yıllık değişimi oranlarına baktığımız vakit bölge bölge, hani biraz önce demiştim ya, bazı şehirlerde bu oranlar çok daha yüksek, özellikle İstanbul'da. İstanbul'da bir gayrimenkulün yıllık getirisi %22 oranında. Hatta bazı bölgelerde çok daha işte profesyonel firmalarla çalıştığınız vakit, iyi bir aracılık hizmeti aldığınız vakit bu oranların çok daha üzerinde bir rakamı elde edebilmemiz mümkün. %22'lik bir kar sağlamış İstanbul bölgesi. Bursa %10, Ankara, Adana %12'de kalmış. Açık ara İstanbul şu anda yatırım için cazip bölgelerden bir tanesi. Kiralık fiyatlara bakalım. Tabii yatırımcılar alıyor evlerini, işte konutlarını veya ticarethanelerini kiraya veriyorlar. Buradan da bir getiri sağlıyorlar. 10 sene önce 4.35 iken artık 9.28'lik bir metrekarede kira getirisi var bir gayrimenkulün. Yine burada da ciddi bir artış söz konusu. %100'e yakın bir kira değerinde artış var. Yani 100 liraya kiraya veriyorsa 10 sene önce, şimdi artık 200 liraya veriyor. Tabii buradaki değer artışını da göz önünde bulundurursak yatırımcı gelirini maksimize etmiş durumda gayrimenkulde. Kiralık konut fiyatlarındaki yıllık değişime bakalım. 10 senelik değişimleri inceledik. Kiralık konut fiyatlarındaki yıllık değişime bakalım. %18 İstanbul'da kiradaki fiyatlar artmış. Adana'da %17 artmış. Ankara'da %12 artmış. Antalya'da %11 artmış. İkinci sırada Adana'nın gelmesi tabii bazı misafirlerimize farklı gelebilir. Adanalı olan var mı, Doğulu olan var mı aranızda bilmiyorum ama Doğu'da biliyorsunuz senelik kiralar işte peşin alınır. Dolayısıyla grafiği de etkileyen unsurlardan bir tanesi bu.
İstanbul, biraz önce söylemiştik, ticari başkent. İstanbul'da yatırımın geri dönüş süresi nedir? Yatırımın geri dönüş süresini ilk önce anlatmak lazım. Bir gayrimenkulün doğru bir gayrimenkul olup olmadığını biz işte kira çarpanını hesap ederek buluyoruz. Yani kira getirisiyle kendisini kaç senede amorti ediyor bu gayrimenkul. Buna baktığımız vakit 10 sene önce bir gayrimenkul, ortalama bir gayrimenkul 23 senede kendisini döndürürken kira getirisiyle artık bu oran 17.6'ya düşmüş durumda ve Türkiye ortalamasının altında. Türkiye ortalaması 17.8 ama bazı bölgelere bir bakalım. Hangi bölgeler yatırım için işte doğrudur veya işte bir gayrimenkul ofisi açmak için doğrudur. Bu da bu slaytlar da belki buna biraz ışık tutacak. Bakırköy bölgesine bakalım. Bakırköy bölgesi işte İstanbul'un en eski bölgelerinden bir tanesi. 21.57'lik bir geri dönüş süresi var Bakırköy bölgesinin. Biraz uzun bir süre. Proje satış fiyatları yüksek. İşte ikinci el satış fiyatları yüksek. Metrekare kiralama fiyatı düşük. Dolayısıyla Bakırköy bölgesinde aslında kirada oturmanın çok daha mantıklı olacağını söyleyebiliriz. Beşiktaş bölgesi şu anda Türkiye'nin en pahalı bölgesi. Proje satış fiyatlarında özellikle 9000 dolarlık bir metrekare fiyatı var. Yine Türkiye ortalamasının üstünde bir geri dönüş süresi var. Yani Beşiktaş bölgesinde hakikaten yatırım yapacaksanız çok iyi bir danışmanlık hizmeti almanız gerekiyor. Kiralar da yine bir o kadar yüksek. Beylikdüzü en popüler bölgelerden bir tanesi. İşte birçok konut projesi üretiliyor. 16 senelik bir geri dönüş süresi var. Proje satış fiyatları bir önceki işte Beşiktaş'ta mukayese ettiğimiz vakit çok çok daha uygun. Kiralama fiyatları da çok uygun. 200 sene öncesine göre aslında biraz artış gösterdi. 200 sene önce çok daha mantıklıydı. Beylikdüzü'nde yatırım yapan bir kişi 200 senede çok ciddi karlar gördü. Esenyurt komşu bölgesi ortalama sürenin çok daha altında 13 senede kendisini çeviriyor. Şu anda İstanbul'da belki de Türkiye'de yatırım yapılabilecek en doğru noktalardan bir tanesi. Sıfır bir konutu alabilmeniz çok kolay. Burada ikinci el satış fiyatları da var. 639 dolardır mesela ikinci el fiyatları. Ama buradaki ikinci ellerde mesela Bakırköy'deki gibi çok eski değildir. 30 senelik, 40 senelik binalar söz konusu değildir. Başakşehir, Halkalı gibi ikinci eli de aslında genç olan bir yapıya sahip Esenyurt bölgesi. Sarıyer bölgesine en son örnek verelim. 25 seneye yakın bir sürede kendisini çeviren bir bölge. İşte belli bir profil, işte alanlar belli, Dönüşüme girmesi gerekiyor ama bu dönüşüm yüksek bedeller istiyor. Dolayısıyla yatırım yapmak için şu anda çok uygun gözükmüyor. Şişli bölgesini biz en sona koyduk. Neden en sona koyduk? Beşiktaş bölgesine örnek verdik, işte Sarıyer bölgesine örnek verdik. Bunlar genelde merkezi noktalar. Esenyurt bölgesi, Beylikdüzü bölgesi gibi bölgeler işte şehrin daha uç noktaları ama geri dönüş olarak daha kısa sürede kendisini amorti eden yerler. Şişli bölgesinin ilginç bir geri dönüş süresi var. 16 senede kendisini çeviren bir bölge Şişli. Özellikle gerçekten bu bölgede iyi bir danışmanlık hizmeti aldığınız vakit çok çok daha kısa sürede bir gayrimenkulün kendisini geri çevirme imkanı var. Tabii konut satışlarını söyledik. İşte cazip olan bölgeler var. Gayrimenkul sektörünün geçmişten günümüze gelişiminden biraz bahsettik. Bununla paralel olarak son 5 yıldır ülkemize çok ciddi oranda bir gayrimenkul yatırımcısı söz konusu. Hepinizin malumu. Geçen sene 12 milyar dolarlık bir doğrudan yatırımcı vardı ülkemize. Bunların yaklaşık %30'u gayrimenkulde değerlendirdi yatırımlarını. İşte fuarlar oluyor, inşaat firmaları gidiyor. Biliyorsunuz orada bayağı bir pazarlama faaliyetinde bulunuyorlar. Burada bir sonraki işte fuar, emlak fuarı olacak yakın zamanda. Yine inşaat firmaları birçok stand açacaklar ve birçok yabancı kişi gelecek buraya. Tabii Avrupa Birliği'nin dışında olmamız ama Avrupa Birliği'ne çok yakın olmamız, Avrupa Birliği'ndeki ülkelerdeki metrekare fiyatlarının çok altında metrekare fiyatlarına sahip olmamız bizi yurt dışından gelen yatırımcının tercih etmesine neden oluyor. Yaşam alanlarının çeşitliliği, sosyal alanlara sahip olması yeni projelerin özellikle işte Arabistan'dan gelen kişileri de cezbediyor. Mütekabiliyetle ilgili son 2015 yılında hangi iller tercih edildiğinde de işte İstanbul'u ilk sırada görüyoruz. Antalya ikinci sırada, Bursa 3, Yalova 4 ve Aydın Kuşadası'ndan dolayı 5. sırada geliyor. İlginç bir veri var tabii, işte kimler tercih ediyor? Iraklılar birinci sırada, geçen sene en fazla alımı yapan ülke oldu Iraklılar, özellikle Kuzey Iraklılar. Suudi Arabistan, Rusya, Kuveyt ve İngiltere. Almanya geçen sene ilk 5 içerisindeydi. Bu sene 6. sırada tamamladı. Özellikle Arap ülkelerinin ilgisi giderek artmakta ülkemizde.
Gayrimenkul sektörü, inşaat sektörü hareketlenen ekonominin en büyük dinamiklerinden bir tanesi olan sektör. Tabii bu anlamda ülkemizde ciddi anlamda kurumsal gayrimenkul danışmanlığı firmalarına ihtiyaç bulunmakta. Çünkü gayrimenkul çeşitliliği fazlalaştı. Biraz önce söyledik, işte ticari gayrimenkul var, proje satışı var, mütekabiliyet var. Bu gayrimenkul türevlerine profesyonelce hizmet verebilecek uzman kişilere ihtiyacı var müşterilerin. Dolayısıyla sektöre baktığımız vakit bu anlamda ciddi bir açık söz konusu. İşte şu anda %26 ile bir bağımsız, yani herhangi bir markaya bağlı olmayan bir ofis yapısından bahsediyoruz. %6'lık kurumsal gayrimenkul pazarlama pazarı var. Ama en büyük pazar %68'e sahibinden, yani şu anda Türkiye'deki satışların %68'i sahibinden yani oluyor. Kendileri satmaya çalışıyor. Herhangi bir aracı kullanmadan bu işlemleri yapmaya çalışıyor kişiler. Geçmişte bu oran çok daha fazlaydı ama her geçen gün gerek bağımsız ofislerde niteliğin yükselmesi, gerek kurumsal firmaların ülkeye girmesiyle bu algı hızla değişmeye başladı. Tabii Avrupa'ya baktığımız vakit %60, İngiltere'ye baktığımızda %80, Kuzey Amerika'ya baktığımız vakit %90'lık bir kurumsal pazar var. Ülkemizde her geçen gün, özellikle biraz önce de söylemiştik, önümüzdeki günlerde emlak yasasının meclisten geçmesiyle birlikte kurumsal pazara doğru yönelmekte. Şu anda Türkiye'de 1000 tane kurumsal gayrimenkul ofisi var veya yok. Ama sayısını bilemediğimiz kadar emlak işini yapan firma var. Özellikle kurumsal firmalar bu işi emlakçılıktan alıp gayrimenkul danışmanlığı, hatta yatırım danışmanlığı haline getirmeye başladı ülkemizde. Tabii gayrimenkul danışmanlığını anlatıyoruz. İşte gayrimenkul danışmanlığı nasıl yapılması gerekiyor? Belli farklı yapılması gerekiyor. Zaten Era Türkiye olarak da bu anlamda birçok destek ve eğitim veriyoruz. Seminer sonrasında standımıza da bekleriz size bunları anlatabilmek için. Müşterilerin neyi istediğini de analiz etmemiz gerekiyor. Müşterilerin neyi istediğini analiz ettikten sonra tabii inşaat firmalarıyla da görüşüyoruz. İnşaat firmaları da müşterilerin isteklerine göre konutlarını arz ediyorlar veya yeni yaşam alanları sunuyorlar. Baktığımız vakit mesela işte evde genelde işte eşle dostla konuşurken ya ben böyle bir ev alacağım, nasıl bir ev alayım diye işte karşılıklı fikir alışverişi olur. Genelde işte pazara inildiğinde bir emlakçıyla veya bir gayrimenkul ofisiyle karşılaşıldığı vakit fiyat pazarlığı olur. Mesela Mustafa Bey'e soralım. Mustafa Bey, konut alırken ilk dikkat edeceğiniz şey nedir?
Deprem dedi Mustafa Bey. Hüseyin Bey, siz neye dikkat edersiniz? Efendim? Bölgesine dikkat edersiniz. Uğur Bey, siz neye dikkat edersiniz? Ha, birisi böyle yaptı, para dedi. Paraya dikkat eden var. Para önemli tabii. Parasız alınmıyor. Şimdi bakalım. İstanbul'da yaşıyoruz. Ulaşım kolaylığı birinci sırada geliyor. Ulaşım kolaylığı derken burada metroya yakın olması, işte metrobüse yakın olması, toplu ulaşım araçlarına yakın olması, yani merkezi olmasından ziyade toplu ulaşım araçlarına yakın olması öncelikle tercih edilen konu. Yani nitekim işte Şişli'de yaşıyorsunuz, işte Şişli'den Levent'e gitmek arabayla herhalde bir yarım saat sürerken metro ile gitmek 5 dakikayı buluyor veya işte ben karşı tarafta oturuyorum ama toplu taşımayı tercih ediyorum. Çünkü özellikle cuma günündeyiz. Karşıya gitmem herhalde bir iki saat, 2,5 saati bulur gibi durumlar söz konusu. Dolayısıyla çok yoğun çalışan insanlarız. Yolda çok fazla vakit geçirmek istemiyoruz. Evimize çabuk ulaşmak istiyoruz. İş yerine çabuk ulaşmak istiyoruz. Dolayısıyla toplu ulaşım akslarına özellikle yakınlık bizim birinci tercih ettiğimiz konu. Sosyal çevre önemli. İşte hepinizin malumu. Genelde eskiden yazlık şehirlerdeydi. İşte doktorlar bir kooperatif yaptırırlardı, avukatlar bir kooperatif yaptırırlardı. Ama şimdi işte durumlar biraz İstanbul bölgesinde, İstanbul bölgesinin bazı bölgelerinde işte yoğunlaşmaya başladı. Örneğin Fatih'ten Başakşehir'e doğru dönüşüm başladı. Komşuları gitti, kalan komşular işte onları takip ettiler falan. Böyle bir dönüşüm oldu. Deprem dedi Mustafa Bey. Deprem maalesef işte beklediğimiz bir deprem var ama öncelik sıramızda 3. Sırada. Bulunduğu yer, semt, otopark, fiyat, yeşil alan, sosyal imkanlar, güvenlik, yeni bina olması, aidat önemli unsurlardan diğerleri. Konut alırken nelere dikkat ederken bunlara dikkat ediyormuşuz. 5000 kişiye sormuş olduğumuz bir araştırma var. Gayrimenkul sektörünü işte birçok veriyle teyit etmeye çalışıyoruz. Hareketli olacak mı olmayacak mı diye. Yapmış olduğumuz anket işte yakın zamanda ev alacak mısınız diye sorduğumuz vakit genelde insanların işte %56'sı yakın zamanda ev almayı düşündüğünü söylüyor. Kirada oturanlar var, ev sahibi olanlar var. Ev sahibi olanlar yatırım amaçlı ikinci evini almayı düşündüklerini söylüyorlar. İşte %39,5 oranla. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde işlemlerin daha da fazlalaşacağını söyleyebiliriz. Kısacası 2 milyon üzerinde işlem, 150 milyar dolarlık bir iş hacmi ve 6 milyar dolarlık bir hizmet bedeli pazarından bahsediyoruz ki bu pazardan şu anda kurumsal gayrimenkul firmaları olarak almış olduğumuz pay çok az ve önümüzdeki günlerde bunların bu payın çok daha fazlasını alacağız.
Günümüzün en popüler mesleklerinden bir tanesi çünkü geçmişte çok daha farklı bir algısı vardı ama artık diş hekimleri, makine mühendisleri, mimarlar, inşaat mühendisleri aramıza katılmaya başladı. Örneğin işte aramızda Bostancı ofisimiz var. Kendisi bir mimar. Aynı zamanda gayrimenkul ofisi var. Sektörün profili, niteliği artmaya başladı. ERA ile ilgili biraz bilgi verelim. ERA 1971 yılında Amerika'da kurulan bir firma. Dünyanın en büyük gayrimenkul şirketlerinden bir tanesi. Avrupa'da 1100 ofisimiz var. Aslında bu anlamda diğer firmalardan farklıyız. Neden farklıyız? Çünkü Avrupa kültürü hepinizin malumu bize biraz daha yakın. Fransa'da 400 ofisimiz var. Avrupa'da, Portekiz'de 200 ofisimiz var. Avrupa ve Orta Doğu'nun en başarılı markalarından bir tanesi. Yine biraz önce mütekabiliyeti söylemiştik. Yurt dışından gelen insanların rahatlıkla tanıyabileceği, ofisleriyle birlikte yatırım yapabileceği markalardan bir tanesi. %96'lık bir tutundurma oranımız var. Hani neyimiz farklı? Ofisleri şimdiye kadar hep tutundurmuşuz. Çok iyi bir franchise geliştirme ve eğitim programı uygulamışız. Dolayısıyla buradaki temel amacımız bizim ERA olarak aslında satmaktan ziyade çok başarılı, büyük, bölgesinde parmakla gösterilen ofisler yaratmak. Hangi ülkelerde var? Birçok ülkede var. Afrika'da, Avrupa'da, Orta Doğu'da, Asya'da birçok ülkede bulunmaktayız. Biraz departmanlarımızdan bahsedelim. Kurumsal merkez ofis yapımızda işte 5 departmanımız var. Eğitim, franchise geliştirme, pazarlama, gayrimenkul geliştirme ve franchise satış departmanımız. Özellikle biraz önce söylediğim gibi eğitim ve franchise geliştirme tarafında çok agresifiz. Eğitim neden önemli? Eğitim biraz önce bahsetmiş olduğumuz o gayrimenkul türevlerini çok iyi bilebilmeniz için, uzman olabilmeniz için almanız gereken bir şey. Yani proje çalışacaksanız işte şerefiyelendirmeyi bilmeniz gerekiyor. İşte sanayi alanı çalışacaksanız işte bir deponun metrekaresi kaç ton çeker? Bunu bilmeniz gerekiyor. Bir plazayı nasıl kiralamanız gerektiğini bilmeniz gerekiyor. Alıcıyla ve satıcıyla nasıl çalıştığınızı bilmeniz gerekiyor. Dolayısıyla artık sektör sadece işte bir yer gösterme halinden çıkıp bir yatırım danışmanlığı haline geldi. Dolayısıyla konumuzu iyi bilmemiz ve iyi çalışmamız gerekiyor bu noktada. Birçok katma değerli hizmetlerimiz var. Teknoloji desteğimiz var. Microsoft'la el sıkıştık. Web sitemizi yeniliyoruz ve birçok teknolojik atılım halindeyiz. Birçok profesyonel ajansla çalışıyoruz. Ajanslarımızın bazıları da aramızda, özellikle PR'da, sosyal medyada çok aktifiz. Ofislerimizde sürekli bir araya geliyoruz. Aktiviteler ve organizasyonlar yapıyoruz. Sinerji toplantıları yapıyoruz. Ofislerin birbiriyle paylaşım yapmasına olanak sağlıyoruz. Alıcı satıcı desteğinde bulunduğumuz gibi gayrimenkul danışmanı da yaratmaya çalışan programlarımız var. Matbu formlar ve hukuk desteğimiz var ve gayrimenkul desteğiyle ofislerimizin Yanındayız. Amacımız biraz önce söylediğim gibi gayrimenkul sektörünü doğru yorumlamak, doğru analiz etmek, doğru ofislerle sektörde söz sahibi olmak ve Türkiye'nin en nitelikli gayrimenkul franchising markası olmak. Sizleri de daha detaylı bilgi için standımıza görmek isteriz. Hepinize teşekkür ederim.